O arada depomuz doldu. Ne kadar yakıt aldığımı da göstereceğim. Şu anda spring break var. O yüzden bu bütün beyaz kızlar burada. Miami'ye hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir video ile sizlerleyiz. Acil bir kararla Miami'ye gidiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi valizimi hazırladım. Her şey tamam. Arabaya yükledim. Son valizi de koyacağız. Oradan vın. Şöyle bir kötü tarafı var. Arabanın bagajı çok ufak. O yüzden bunu bütün Ford'da bagajı almış. Kapanmıyor. Çeker misin? Arabada yer yok ya. Evet. Şöyle bagajı da göstereyim. Onu göstermeyi unuttum. Bagaj aynen bu şekil, bak gördüğün gibi. Poşetler moşetler. Dostlar, yaklaşık 3 saat kadar yol geldim. Yakıtım azaldı, şimdi benzin alacağım. Yakıt fiyatları tavan yaptı, tavan. Şimdi şuradan bir diyet kola alalım. Şuraya bak. İçecek cennet. Yok yok. Arkadaşlar bir şeyler aldım. Şimdi o arada depomuz doldu. Bakalım ne kadar. 11 galon 55 dolar. Biraz daha ekleyelim. Gördüğünüz gibi Amerika'da pompacı böyle olunuyor. Hani Amerika'ya gitti pompacı oldu falan diyen arkadaşlar.
Nasıl?
Neyse. Evet, final şöyle görmüş olduğunuz gibi 55 dolar, yaklaşık 12 galon. 12 galon da yaklaşık bir 48 litre falan yapıyor. Şöyle bir inspection yapacağım, yani bir arabayı genel olarak gezeceğim. 3 saattir yol geliyorum. Herhangi bir şey olmuş mu olmamış mı şöyle bir bakacağım. Bir yerden taş sıçrar, vida sıçrar, bir yeri kırar, çizer falan. Maşallah şimdilik görünürde bir şey yok. O zaman yolumuza devam.
Dostlar, yaklaşık 8 saattir yoldayım. Belim ağrıdı, başım ağrıdı. Şimdi bir yakıt molası daha vereceğiz. Ne kadar yakıt aldığımı da göstereceğim. Fiyatını da göstereceğim. Evet. Şöyle 93 numaralı benzinimizi seçtik. Koyduk. Devam. Size şunu göstermek istiyorum. Amerika'da yakıt fiyatları çok yükseldi ya. Yani bütün dünyada yükseldi bu savaştan ötürü. Bakın bu kim? Bu yaşlı adamı tanıyor musunuz? Evet. Ne yazıyor? That's all me, I did that. Diyor ki bu benim yüzümden oldu. Bildiğiniz normal benzin istasyonunda yazana bakar mısın? Şaka gibi. Bir dakika. 4.22. Aa, bu fiyatta bir hata var galiba. Normalde her yerde 4.7. Burada 4.22. Şimdi ne kadar tuttuğunu da göstereceğim zaten. İyice dolduruyoruz. İyice. Gördüğünüz gibi 39 dolar. 9 galon aldım. Yani yaklaşık 35 litre. Evet, şöyle son damlasına kadar aldık. 39 dolar. Bundan önceki de 55 dolar tutmuştu. Yaklaşık şu anda herhalde bir 95 dolar. Yolun yarısındayım şimdi. Yani Miami'ye gidişim bana 200 dolara mal olacak. Şöyle kapayalım. Yola devam. Saat akşam 9'a geldi. Dostlar, karnım acıktı. Subway'e geleyim dedim. Subway Türkiye'de var, biliyorum. Şöyle girelim, bir şeyler yiyelim. Şöyle bir AVM tarzı bir yerdeyim. Girelim bakalım. Aa, sıra var.
Access denied. Accessing.
İçeride bir adet personel var. 10 kişi de sırada. Buna beleş yemek mi veriyorlar anlamadım ki. Başka yere gidelim bakalım. Şöyle open yazan bir pizzacı buldum. Ah, buraya giriyoruz. Burası boş. Pizzacılarda genelde sandviç oluyor. Pizza yemeyeceğim ama sandviç yiyeceğim. Menüsü şöyle. Bir şeyler alalım. Bir adet hindili sandviç söyledim. Bir de diyet kola aldım. Şimdi yemeğimizi bekliyoruz. 8 saattir yoldayım. 8 saat. Bir 8 saat daha var ya Allah. Hadi bakalım. Bak şu görmüş olduğunuz arkadaş var ya. Şu görmüş olduğunuz muhtemelen yani 17 yaşında falan herhalde. Hatta 16. Yani daha çocuğun sakalı tellememiş. Dostlar, yemeğimizi aldık. Kolanın yarısı bitti zaten. <clears throat> Bak. Bak bak bak, hala aynı müşteriler ha. Bak görüyor musun? Arabamız burada. Bir yandan süreceğim, bir yandan yiyeceğim. Maalesef vaktim yok oturup yemeye. Dostlar, saat gece 1. Florida eyalet sınırını geçtim. Orlando'ya geldim sayılır. Bak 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 bak.
Tekrardan üçüncü kez mazot alıyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdi size ne kadar mazot aldığımı göstereyim. 12 galon 62 dolar. Burada fiyatlar bir tık daha pahalı. Yani hesaplamalarıma göre şu ana kadar 150 dolarlık yakıt aldım. Depom zaten dolu çıkmıştım. Muhtemelen 3-4 saat sonra bir daha yakıt alacağım. Ve toplamda yaklaşık 220 dolar kadar bir yakıt yakmış olacağım. AVM. Böyle ufak AVM dinlenme tesisi tarzında bir yer. Yiyecek bir şeyler alacaktım ama her yer kapalı. Saat gecenin 4'ü, 4.30 falan herhalde. Şimdi arabaya geldim. 3-4 saat kestireceğim. Bakar mısınız? Bak valizim bile sığmadığı yere sığmaya çalışacağım. Gençler. Bakın valizim bile sığmadığı bir yerde uyumaya çalışacağım. Bak bak bak. Valizi görüyor musun? Bak koltuğun üstüne koymuşum. Valiz bile zor sığmış. Şimdi şurada 3-4 saat uyuyalım bakalım.
The next morning.
Güney Florida'dan selamlar, saygılar. 3-4 saat uykuyla uyudum, uyandım. Şimdi tekrardan yola gideceğim. 1,5 saatim kaldı Miami'ye. 1,5 saat sonra Miami'deyiz. Bak gözlerime bak. 4 saat böyle cenin pozisyonunda uyudum. Uyuyamadım. Bir yandan arabalar geçiyor, bir yandan kuşlar ötüyor. Sabahın 4'ünde mi ne uyumuşum. Oradan cik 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 ötüyor. Ulan ben uyumaya başladım zaten kuşlar ötmeye başladı. Neyse gördüğünüz gibi kısa kolluylayım. Şu anda Türkiye'de kar yağıyor. Şu anda Lexington, Kentucky'de kar yağıyor. Gözünü sevdiğimin Florida'sı. Tişörtteyim bak, tişörtte. 1,5 saat yolum kaldı. 1,5 saat sonra Miami'den görüşürüz. Arkadaşlar sonunda geldim. Saat 10, sabahın 10'u. 16 saattir yoldayım. Geldim. Son kez yakıt alıyorum. Şu ana kadar aldığım yakıtlar 150 dolar oldu. Sonunda ne kadar tuttuğunu yazacağım. Gösterelim bakalım. Miami'ye hoş geldiniz. Evet, son kez aldığım görünüyor mu? Görünüyor. 66 dolar. Yaklaşık 200 dolara gelmiş olduk Miami'ye. Arabayı gezerken gördüm, bak şuradaki sticker çıktı. Çıkmış. Yani 16 saat boyunca yol geldik. Şunu çekeyim bak, buradaki sticker görüyor musun? Hala duruyor siyah. Miami'ye hoş geldiniz. Palmiye ağaçları. Hava güneşli.
Niye kornaya basıyorsun ablacığım? Gördüğünüz gibi bildiğiniz sanki Güney Amerika. Herkes Latin zaten. Yol boyunca beraberdik. Ne kadar yakıt aldım. Ne kadar mile gittim. Hepsini söylemeye çalıştım. Beraber yedik içtik. Sonunda çok şükür sağ salim geldik. Miami vlogları gelecek. Lütfen şimdilik videoyu beğenelim. Takip edelim, yorum atalım. Sizi seviyorum. Arkadaşlar, o kadar saat sürdükten sonra eve gittim, bir duş aldım falan. Temizlendim, rahatlandım, üstümü değiştirdim. Şimdi sahilden 3-5 görüntü paylaşacağım. Burası bildiğiniz Miami South Beach. Yani bu GTA Vice'de oynayanlar bilir. Oradaki sahil. Şimdi oradan biraz göstereceğim. Bir dahaki vloglar, videolar için, Miami'den gelecek videolar için lütfen takipte kalın. Evet, gördüğünüz gibi burası Miami sahili. Şu anda spring break var. O yüzden bu bütün beyaz kızlar burada. Golf arabasıyla gezenler. Şu görmüş olduğunuz şu var ya küçük araba. Onlar slingshot deniyor. Yani 3 tekerlekli araba. Tarihi eser geliyor. Bir blok, yani bir cadde daha gittiğimiz zaman sahile varacağız. Zaten Miami'nin kendi nüfusu var. Bir de şimdi spring break, yani bahar tatili var. Bu arabalar var ya, hepsi kiralık. Ve o meşhur South Beach.
Dostlarım, bu videoda size bir road trip yaptım. Yaklaşık 1600 kilometre yaptım. 15-16 saatte ne kadar mazot yaktığımı gösterdim. Biraz yoldan göstermeye çalıştım. Miami South Beach'ten 3-5 görüntü aldım, gösterdim. Lütfen videoya like atalım. Ne tür videoların gelmesini istiyorsanız bana söyleyin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Oguzfly is out. Peace.